Yakalandı mı acaba Firuz?
Abi bir arasak mı ya?
Oğlum ne diyeceğiz arayıp? Yakalandı mı diyeceğiz? Baho şu emniyet kayıtlarına bir bak oğlum. Bir şey yap lan.
Abi bakıyorum da yok, kayıtlarda bir şey yok.
Sen bakabiliyor musun oradan?
Hayır arkadaşlar, ben şimdi Ceyhun'u arayalım diyeceğim. Mesela şu an geri aldım kendi kendime. Çünkü abi ne diyeceğiz onu arayacağız, hani ne diyeceğiz?
Abi sinirlenme, ben bakarım.
Demek Nevizadeler çetesi ha? Kandemir Nevizade. Mastermind. Muhteşem hırsızlar Ferdi ve Karlos. Çakal. Bilgisayar dehamız Bahadır. Ve kılık değiştirme ustası Güzeller Güzeli Derya ile Yaren. Ha pardon. Bir de sen vardın Tuncer. Valla 9 aydır gözümüzün içine baka baka kandırdınız. Öncelikle hepinize helal olsun. Ama tabii artık herkes her şeyi biliyor. Yani gizli saklı pek bir şey kalmadı. Ya bunlar bayağı huzur evine geldiler. Ne alaka ya? Bana bunların nevizadeler olmadığını söyle.
Şunlara bak ya. Şak diye açtılar kasayı. İnanamıyorum.
De. Şimdi ben bir şey merak ediyorum. Aslında ben buraya gelirken böyle sizin aşağılık hırsızlar olduğunuzu düşünmüştüm. Tam o sırada Aysel'i gördüm. Çaldığınız paranın tamamını ona vermişsiniz ha. Çocuğu için. Kasada 1 milyon var. 60 bin çalıyorsunuz. Tamamını da muhtaç olan birine veriyorsunuz. Abi nesiniz siz ya? Robin Hood ve çetesi mi?
Bir ismimiz yok. Biz bir aileyiz. Kötü adamlar tarafından haksızlığa uğramış ama kanunların yardım etmediği insanlara yardım ediyoruz.
Öyle klasik zenginden alıp fakire verme değil yani. Başka kafa.
Yani çalıyoruz demeyelim de alıyoruz, alıyoruz, fakire veriyoruz.
Sebep?
Hoşumuza gidiyor.
Hayır yani tam olarak hani para da değil mesela adalet de dağıtıyoruz. Hani mesela yerini bulmayan adaleti yerine bulduruyoruz. Mesela Dexter nasıl öldürüyor? Biz mesela bulduruyoruz gibi de düşünebilirsin yani bunu.
Ceyhun biz öyle adaletsiz şeyler gördük ki. Ve her seferinde çok mağdur insanlarla karşılaştık.
Yani iyilik yerini bulsun diye kötülük yapan iyileriz gibi bir şey.
Ya Asterix nasıl hani Galya'yı koruyor, ponçikliyor? İşte biz de şey yapıyoruz yani. Sezarlara karşıyız biz de.
Zimmetimize 5 kuruş geçirmeden neler yaptığımızı kanıtlayabiliriz.
Firuz'la çalışmışsınız. Ne iş?
Tutuklandı mı?
Yok. Büyüklerimiz izin vermedi.
Hı?
İşte adalet. Kendi gözlerinle gördün Ceyhun.
Arkadaşlar ben sizin ofisinize girdim. Biraz kulak misafiri oldum. 1 milyon çalmışsınız. Sonra yetmemiş, 1 milyon daha çalmışsınız. Nerede paralar?
Birincisini Dodo dayı gömdü. Vallahi nerede olduğunu bilmiyoruz.
Çok yakın bir dostumuz dolandırıldığı için hapiste çürüyecekti. Biz de o parayı ona harcadık.
Onu kurtarmak için.
Aynen öyle.
Hırsız hırsızdır. Ben sizi tutuklamak zorundayım. Ama şimdi isterseniz gece gece mahalleyi yaygaraya vermeyelim. Sabah gündüz gözüyle temiz temiz. Sizi teslim ederim. Olur mu?
Ceyhun lan. Hakikaten biz onları anlattığımızda inandı mı bize?
Harbiden ha. Dedim mi yani bunlar kötü olamaz diye.
Yani şimdi kafam biraz karıştı tabii de yani. Yani inanmasam abi alırdım zaten götürürdüm emniyete ya. Fakat şey dediğimi hatırlıyorum. Ulan dedim ne cesur adamlar ya. Abi imrendim.
Evet sevgili Tiksinç familyam, size karakterimin yeni motivasyonunu açıklıyorum. Şimdi Hayati böyle altın altın diye gezerken sonrasında böyle Kandemir Kandemir diye gezmeye başladı. Sonra ne yaptı? Hayaticiyi birazcık cikcikletmeye çalıştı. Sonra Cemile kaçtı. Hayati gitti, Cemile'yi tuttu, gene evine getirdi. <laughs> Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Hayati'nin yeni bölümlerinde Hayati muhtar olacak. Seçimlerde muhtarlığa adaylığımı koyuyorum ya. Siyasete gireceğim.
Gir baba ya, gir gir. Zengin oluruz biz de.
Hayati sen onu bunu bırak da bana verdiğin sözü tut ilk önce. Yapalım şu çocuğu.
Ya Cemileciğim, ben devletin en küçük organına talip oluyorum. Sen benim en küçük organıma talip oluyorsun ya. <laughs> Yapacağız, o çocuğu da yapacağız Cemile, hiç merak etme. Gerçi 45 dakikaya nasıl sığdırabiliriz onu hiç bilmiyorum. <laughs> Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?